Vade sonu geldiğinde aslında varantın ömrü sona erer. Yani varantın süresi sona erer. Eğer varant kârda bir varantsa, örneğin alım varantı için dayanak varlığın fiyatı varantın kullanım fiyatından yüksekse o zaman yatırımcı vade sonunda kâr eder ve ihraççı yatırımcıya nakit olarak bu kârını ödemekle yükümlüdür. Varantın değeri dayanak varlığın o günkü kapanış değeri ile varantın kullanım değeri arasındaki fark kadar olur.
Şimdi tabii biraz bize varantın vade sonunda kârda olduğu durumdan biraz bahsettin. Peki vade sonunda varant zararda olursa ne oluyor?
Özetle toparlamak gerekirse vade sonunda varantın değeri dayanak varlığın fiyatına göre belirlenir. Kârdaysa ihraççı yatırımcıya ödemesini yapar, zarardaysa yatırımcı başlangıçta yatırmış olduğu varant primini kaybeder. Varantın vadesi dolduğunda ihraççı otomatik olarak bu işlemleri gerçekleştirir. Yatırımcıların yapması gereken herhangi bir işlem yoktur.